Siz dublaj yaparken ben bir aşk görüyorum. Belki bu sadece dublajla alakalı da değil, müzik, oyunculuk ya da yaptığınız her şeyde bir aşk var. Bu nasıl bir fark yaratmanızı sağladı sizce?
Yani bence insan tutkuyla bağlanmadığı bir şey yapmamalı. Şimdi aşk insanlar tarafından böyle son derece olumlu, pembe, tatlı bir şey olarak algılanıyor ama aşkın içinde münakaşa da vardır. Ben işimle münakaşa da ederim. Zaten münakaşa etmeden de ilerleme kaydedilebileceğini pek sanmıyorum.
Evet.
Ben işimi çok seviyorum. İşimin içindeki herkesi çok seviyorum. Buradaki detay şu, başka türlü yapamam.
Evet.
Devam edemem. Çünkü bir işi 35 yılı aşkın bir süredir yapabilmenin bence tek yolu o işi çok sevmek ve onu yapmaya devam etme heyecanı taşıyor olmak, merak etmek. Mesela ben hala yaptığım bütün işlerde nereye varabileceğimi merak ediyorum. Bana bazı işte röportajlarda falan diyorlar ki daha ne yapacaksın falan diyor. Bilmiyorum ama merak ediyorum. Bence insan böyle ilerler. Herhalde ömrümün sonuna kadar merak etmeye devam edeceğim.